Adamın haline çok üzüldüm Yılmaz. Ya ne zor iş bunlar ya.
Erol Bey çok dürüst bir insandır. Açıkçası bu durumu hak etmiyor ama onun da şanssızlığı oğlu işte.
Hisseleri geri almak için bütün mal varlığını satışa çıkarmış. Bir an ver şu hisseleri şu adama dedim. Borcunu da taksitlendir. Sonra Aynalı'nın hali gözümün önüne geldi. Her tarafından bir şeyler bağlamışlar çocuğa. Öyle kendini bilmeden yatıyor. Kimin yüzünden bu halde? Baktım o hisseleri vermek o iş bilmez olana yarayacak. Ben de vazgeçtim.
Ne yapacaksın abi? Yönetim kuruluna girmeyi düşünüyor musun? Çünkü en büyük hissedarlardan birisin artık.
Hayır, hayır. Ama şimdi daha iyi bir çözüm bulduğumu sanıyorum. Hisselerin kontrolü artık sende. Vekaletname falan da hepsi içinde.
Anlamadım. Yani şimdi ben...
Benim yerime sen karar vereceksin. Ben zaten biliyorsun o işten anlamam. Sen benden daha iyi anlıyorsun. Zaman içinde ne yapacağıma karar veririm. En doğrusu bu. Leyla arıyor. Ekrem'den bir haber var herhalde. Hoş geldin Ekrem. Sefalar getirdin. Ama bizi çok beklettin be oğlum.
Ne haber Aynalı?
Durum iyi. Artık merak edilecek bir şey yok. Ancak çok iyi bakılması gerekiyor, bu şart.
O işi bize bırakın artık.
Peki, tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ekrem, şu son iki günü nasıl geçirdik bir bilsen. Neyse. Hele bir ayaklan, bunun hesabını soracağım sana.
Abi dur, adam bir kendine gelsin. Hemen fırçaya başladın.
Demek aynalı kefeni yırttı desene.
Yırttı abi.
Bu gece onun şerefine toplandığımızı söyledim. Çok memnun oldu. Hepinize selamı var.
O zaman Ekrem'e içelim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi.
Onu tanıdığımda daha tıfıldı. Ama öyle gözü kara, öyle yakışıklı. O zamanlar oğlumun dertleriyle uğraşıyoruz. Ekrem'i bizim oğlanın peşine taktım, gölge gibi takipte. Çaktırmadan izliyor. Sonra günün birinde bizim oğlanın o kulübe girdiğini bildirdim. İçeri gireyim mi abi dedi. Aman girme, kuşkulanır dedim. Keşke gireydi. Belki de oğlum hayatta olacak. Bizim en kötü günlerimizde yanımızda Aynalı vardı. O olmasa belki de dayanamazdım. Çünkü Canan kendini bıraktı. Ana yüreği işte. Kaldıramadı. Böyle güzel bir günde anlattıklarıma bakın ya. Hadi bir kere daha Ekrem'e içelim.
Ha unutmadan yarın tazminatlarınız ödeniyor.
Yapma ya.
Sema'ya da söyle, o da alsın.
Tamam. Çok sevinecek duyunca.
Artık bir yemek ısmarlarsın.
Bu gece hesaplar benden. <laughs>
Sen niye hala buradasın?
Sana bakmak için Ekrem.
Niye gitmedin? Bursa'ya yani. Şu anda orada olman gerekmiyor muydu ha?
Çünkü beni uğurlamaya gelmedin. Sen yolcu etmeden hiçbir yere gitmeyeceğim.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.